Herkese selamlar. Bugün HELLCASE 214 dolar bakiyemiz var. JNS koduyla bakiye ekleyebilirsiniz. Çeşitli ödeme yöntemleri de mevcut arkadaşlar. Keyfiniz yerindedir umarım. <clears throat> 214 dolarla bir katlama videosu yapmak istiyorum. Onun dışında Daily Free bölümüne gelip abi burada günlük kasanızı açabilirsiniz. Mesela ben açtım. Ne gelecek? 001. Bu arada bana skin geldi iki kere. Geliyor yani. John Free'den de abi günlük herkesin yapmış olduğu çekilişe katılın. Bakın ben katıldım. 15 saat sonra <clears throat> 7 dolarlık bana çıkarsa güzel olur. Bedava bir şekilde çıkıyor. Abi şimdi 214'ümüz var. O 214 ile güzel bir kasa açılımı yapmak istiyorum. Sorrow Spill'dan bir adet pahalı değilsin ya. Bari Minimal Viral yok. Haydi abi. Sorrow Spill. Oh, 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 güzeldir bu. Factory New StatTrak ol. Haydi oğlum. Oo güzel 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 abi güzel. 105 dolar. Nice. Orion da güzel. Neonair o kadar iyi değil. 21 okey. Orion'a gelseydi Orion daha iyiydi. Aa, bu da 5 para etmez. Ha, bunu alıyoruz. 10x vurduk, buna geldi. <clears throat> 255. Bu ne abi? Hungary Rep. Neydi lan bu? Bu bayrak neydi lan? Bulgar bayrağı mı? Hatırlamıyorum ki. Ha Budapeşte işte. Romanya ya her neyse. Budapeşte. Bu kasayı niye koymuşlar ki abi? Zarar yapalım diye mi koymuşlar? Ne? Bunda en yüksek bu var. O kadar da pahalı değil anasını satayım. Yok açmam bir daha. Bu ne abi? 6 dolar veriyorsun, 3 dolar alıyorsun. Öyle iş mi olur? Real dosya. Hadi oğlum be. Hadi be. Hadi herkes haydi. Let's go. Let's go. Bu. Bu. İşte bu kadar basit ya. 1 2. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Riske girmeden bir şey yapamazsınız. Ben basmazdım normalde ama basasım geldi. Bastım anasını satayım. Geleni gördünüz. Bizimkisi daha iyi. Nasıldı ya? 10 dolar.
Adam aldı. Tamam, bot aldı. 80'e 61. Holy shit. <coughs> Şimdi abi yok. Kasa açmayacağım. Kasa savaşı yapmayacağım ama kasa açacağım. Haydi. Kötü attın. Kötü attın. 65 mi? O fena değilmiş ya. Kasaya göre. 64'lük bir kasa savaşı var. Bakalım. Kimse gelmeyeceği için bot ekliyorum abi. Junius'ta Alana botu geldi. Bert Mert botları daha iyiydi abi. Bunlar kim? F5. Ne oldu savaşı? Anlamadım ki. Kasa savaşı bozuldu lan. Ana giremedik aga. Tamam bundan girelim. 95'lik Kelly Wonderland. Bizimkisi iyi. Oh nice. Nice oğlum. Bizimkisi iyi yine. Nice. Ama sonlarda gidip buna bir bıçmış vurmazsın umarım. Okey. Haydi son kasa. İşte bu kadar be. Bu kadar. Nice oğlum be. Nice. Arkadaşlar 200'den 500 yaptık. JHNS koduyla bakiye ekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.